Hep dip röfleler yapardık. Tabii şimdi ombreler çok tercih edildiği için dip ombreler yapıyoruz. Aynı şekilde meslektaşlarıma da paketlemenin sistemini de buradan bir kısa da olsa bir göstereyim. Yine aynı şekilde krepeyi yaptıktan sonra dip röfleyi uyguladığımız gibi sadece saçın uzamış kısımlarına kadar açıcımızı sürüyoruz. Olay sadece bu kadar. Yine krepeyi taradığımız zaman o natürel doğal görüntüyü elde edebiliyoruz çok rahatlıkla. Yine böyle uçlarını röflede olduğu gibi bu şekilde gördüğünüz gibi dışarıda bırakıyoruz ve hiç buralara ilaç sürmüyoruz.